Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Kadıncı'nın Osman ve bugün sizlerle birlikte CS 1.6 oynuyoruz. Yanımda Alper var.
Merhaba.
Hadi.
Hadi başlayalım.
Sade ağzın olsun kanka.
Ne?
Sade ağzın var ha, ona göre.
Tamam. Ben çok ping var ya buna.
Benim 40 lan. Lan. Nereden vurdun oğlum?
Aa 8 vurdum.
Oğlum. Oğlum ben niye Deagle aldım ya?
Adam Deagle almış ya. Benim mermim bitecek. Lan.
Oha. Abi HS yedim ya.
Oo.
Neyse. Güzeldi.
Fakir 60 vurdum zaten.
Tamam. Aga ben hala silah alamıyorum ama ya.
Ha.
Oo, benim param yok.
Ben koltuğumu aldım.
Benim Colt mu aldın? Yavaştan ayı.
Evet.
Neyse.
Vay.
Allah. Lan bombayı.
Seni korkulu zamanlar bekliyor.
<laughs> Allah.
Hiçbir şey yapmadı. Boşuna.
Allah. Abi geri gidemiyorum.
Hiç vuramıyorsun biliyor musun?
Evet abi Deagle şeyim abi ben. Ya yürü git ya.
Aldı bile.
Aga. Bana para gelsin. Ben bıçakla dalacağım sana.
Bıçak yapalım mı?
Tamam.
Adil olsun.
Yok yok. Tamam tamam gel. Bıçak yapacağım.
Bak sonradan şey yapma ha.
Param yetiyor Galile de. Param yetiyor da neyse gel.
Hadi. Ben bekliyorum.
Ben de bekliyorum. Gel.
Gel uzuna gel.
Gel. Lan. Asiktir.
<laughs> Lan.
Oha.
Lan vuramadım. Ping girdi. Al işte.
Yeah.
Ping oldu.
Silah da aldım beyler.
163 ping.
<laughs> Tamam.
Boşver ben zenginim zaten.
Hadi bakalım Alper. Sıçacaksın şimdi. Merdi olsun mu aga?
Yok ya sadece uzun.
Bunny var mı serverda? Yok tamam.
Yok maç soru oğlum.
Oluyor kardeşim maç serverında da.
Ya ben hiç rastlamadım. Lan 3 ping lan.
Gel babana. Gel. Gel babana yavrum. Allah. Allah. CTRL'e niye basıyorsun sen?
Ne? Oğlum daha iyi vuruyor o zaman.
CTRL'ye basıyor ya. Allah. Ben eskiden hep kullanıyordum.
Yani kontrolünü arttırıyor.
Keleşte bence daha mantıklı oraya göre. Keleş sekiyor ya.
Tek tek attım oğlum.
Bundan bilmiyorsun.
Kardeş ben de tek tek atıyorum yani. Ama sen niye hep yukarıda doğuyorsun ya?
Ben yukarıda doğmuyorum ki, oraya gidiyorum.
Gitme lan oraya.
Niye? Sen oraya gidiyorsun, bir şey diyorsun.
Glock'la vuracağım sana.
Lan.
Aa çok sekiyor ya. Bu arada ikimiz de pro değiliz arkadaşlar. Şimdiden belirtelim.
Aynen ha. Ben zaten CS 1.6 uzun zamandır oynamıyordum.
Ben de oynamıyorum aslında.
HS girmedi.
<laughs> Glock'la aldım.
2 3.
Tamam. Şimdi benim bu silah param yetiyor. Sıçtın oğlum sen.
AWP aldı bak. Bari yukarıya kadar gideyim de direkt ölmeyeyim.
Emin misin?
Korkuyorum. Go oynadıktan sonra bir garip geldi grafikler.
Allah!
Bak. Korkuyorum.
<laughs>
İşte adam artık ölmez ki.
Tamam hadi AWP yasak olsun.
Yok.
AWP yasak.
Tamam.
Tamam mı? Ben de bu arada silahlara bakayım ya. Oha oğlum. 3'te çok güzel silahlar var lan. Alper gördün mü?
Sen onunla boş ver.
Abi bir dakika. Abi
Lan mermi almadım.
bende SXC lazım diyor da. Abi SXC'siz girdi.
Bende diyor da bir şey olmaz. Lan neredesin?
Oo! <laughs> Oo!
Lan bak.
<laughs> Canım yok, canım yok. Yeah.
Oğlum pushlama ya.
Tamam. Silahımı aldım ben.
Al işte ya.
<laughs> Sen ne yap kanka? Sorun yok benim için.
Hayır lan, sadece uzun var.
Tamam hadi.
30 mermim var bak, mermi alamadım senin yüzünden.
Pis fakir seni. Oha bomba nereye gitti lan? Aga bombayı tünelin üstünden attım. Patlamadı.
Tünel.
Yani, o uzun.
Lan sadece uzun var.
Tamam uzunun orada işte.
Ha, uzun tünel var değil mi? Doğru.
Neredesin lan? Şerefsiz ya.
Yani her yerden saldırıya hazırlıklıyım.
<laughs> Nerede pusuyorsun abi?
Neredesin ya, ben seni göremiyorum.
Şu an ağzında olmadığını biliyoruz.
Ben uzundayım.
Merden geliyor kesin. Ha, nereye uzundasın? Pis yalancı.
Basbaya.
Allah!
Aha oradayım.
Şerefsiz. Oğlum mal gibi taradım ya. Allah! Ya yemin ediyorum mal gibi taradım.
Aldım.
5'e 3 yalnız.
Ne?
5'e 3 yeniyor mu öyle?
Olabilir.
Ezik seni. Gel. Arkadaşlar bundan sonra Alper'i yanıma alayım yani. Hani yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Evet şimdi bu çocuk nerede pusuyor? Ya Alper ya çık şuradan. What?
Of of of.
Ya şerefsiz ya.
Seni kendi silahına vurdum. Lan. <laughs> AWP aldım sandım ya.
AWP yasak oğlum.
Gittim aldım onu. Neyse. Ben aldım vallahi. Sen bir kere almıştın ona say.
Tamam hadi al. Acıyorum sana hadi. Bak Alper arkadan gelmek yok ya.
Tamam. Bu sefer yapmayacağım. Tamam.
<laughs>
Ya yine ping girdi ya. Oyun dondu benim.
Dondu mu?
Tava bas pingi gör.
212 mi? 319. 327. Aga bende de lag giriyor. Server'da problem var. Alper.
Olabilir. Ya bence değildir.
Hayır aga. Lan sen de düzeldi şimdi ya. Çıktı yine 89'a. Bende 38 diyor. Neyse ben <sighs> şöyle hiç kullanamıyorum ama alayım yine de.
Ha düzeldi galiba.
Bir dakika aga. Heh. 14 aga. Benim yükseldi bu sefer.
Şu an eşitiz.
Lan AWP atsana oğlum. Bir kere ne?
Ha doğru pardon.
Tamam hadi. Tamam başla.
İstersen neyse boş ver.
Ya aga ya.
<laughs> Tam bu sefer atıyorum.
Tamam tamam. İstersen atma yani. Ben de alacağım silah biliyorum. Ya param yetmiyor ki.
Sen de at.
Param kalmamış.
Neyse atıyorum.
At ya. Benim de param kalmamış.
Lan.
Hala abone yapmaya çalışıyorum ya.
Yok oğlum yok.
Tamam işte alıştım.
Bombayı almaya param yetmedi. Pis fakirim ben ya. Ya abi nasıl?
<laughs>
Eseydim yine ya. Val var bu çocukta.
Pingli pingli öldürdüm seni.
Reset bile şey yapılmıyor. Ya bunu abi ben alacağım silahı biliyorum. Vay. En sevdiğim.
AWP mi aldın?
Evet. AWP yasak oğlum, almadım. İki elimizde taşıyoruz bir silah.
İçe düşündüğüm şey mi oldu?
Ananın.
Ama yok on.
Aa 5 vuruyorum abi.
O ne lan? Beretta almış.
<laughs> Allah. Bu silahlar niye pek kullanılmıyor lan? Hep Deagle.
Daha
Çünkü 4 vuruyor abi, o ne ya? Ne biçim bir de iki tane ya.
ayaktan vurmuşumdur belki.
Allah. Allah. 5 can.
5 mi?
Senin?
53.
Aşağı ne ara indin sen bir daha?
Neredesin lan?
Neredesin oğlum? Aha.
Ha, ölüyorum. 22.
Allah. Ya ne oraya ne ara gittin sen ya? Neyse hadi. İki el daha atalım, videoyu bitireceğim. Uzun tutmayacağım. Zaten internetim de kötü. Giriyor kanka bana 2 saat. 10.
2 saat mi oluyor?
Aa. Uzun sürüyor baya.
Oha.
İlk videolarımda kanka ilk gün 4 video falan koydum. Ha, 2 saatte falan bitti yani.
Ben bomba almamışım yani.
Allah. Ben niye keleş aldım abi ya? Alper ballısın abi, ballısın ya.
Tek tek biz oğlum, tek tek.
Reset niye atılmıyor bu serverda?
Neresi satıyor?
Ha, evet olmuyor.
Slash reset. Slash yazmamışsın.
Yazıyorum. Dur.
Noktaya basacaksın.
Biliyorum kardeşim ama olmuyor.
Ha, maç server oldu işte belki.
Vay asker bıçağı lan bu. <laughs> Noob play. Oh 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 oh. Kaç can?
71 senin.
10.
Oha.
Kandırdın ha. 48.
31 can.
48. Aa bu nasıl abi ya?
Allah bak.
Val var bu çocuklar ve bana atın şunu.
Tamam git ya. Buna prolog deniyor.
Ben bu silahı alacağım. Niye pompalı aldım abi ben ya? What the fuck man? Aa, iyi bari benim sevdiğim.
Ben de attım flash'a kendim tutuldum lan.
Hiç çukurdayım ki. <laughs> Oğlum pompalı aldım ben ne yapayım ya?
Kesin çukurda değil bu.
Go.
Aa oradaymış. Lan nasıl tutuyorsun lan?
<laughs>
O ne biçim pompalı?
Allah. Ya bu ne abi ya? Param az gitsin diye. Bekle benim bir silah param.
Hadi 16 para var yani.
Tamam gel.
Para biriktir hiçbir şey ama bir.
Ha, oldu canım.
Evet. İstersen tabanca tabanca yapalım.
Gel bıçak. Diyeceğim de benim silahım var.
Oldu. Bıçak tamam. Bıçak bıçak.
Gel tabanca gel, gel tabanca.
Tamam.
Geç abi yerine. Gel, bekle bekle. Hayır bekle.
Tamam.
Lan 32 canım kaldı. Gel ben de sana bırakacağım. Vurma bak. Söz ver.
Tamam. Tamam söz. Vur. İki tane.
Kaç can gitti?
89. İşte bir kere daha vur.
<laughs>
<laughs> Tamam. İşte. Osman bunu sen istedin bak.
Tamam kanka. Benim için sorun yok. Ben silahımı aldım. Hadi bakalım ben bunu da alayım. <laughs> Bir sis de alayım şöyle. Gel hadi bıçak gel.
Sen gel. Gel uzuna. Alayım aklını.
Ya! Ya siktir git Alper ya. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
12'ye 6 yendim.
Hoşçakalın.